Merhaba gençler, bugün sizlerle mevsimler konusuyla ilgili üç adet örnek soru çözeceğiz ve bu örnek soru çözümlerinden çeşitli sonuçlara ulaşacağız. Elde ettiğimiz sonuçları da sizlerle paylaşacağız. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Bir cismin gölge boyu güneş ışınlarının geliş açısına göre değişkenlik gösterir. Güneş ışınları ne kadar eğik gelirse gölge boyu o kadar uzun olur demiş. Bu bilgiyi verdikten sonra bize e, özdeş cisimlerin A ve B şehirlerindeki gölge boylarının arasındaki grafikler gösterilmiş. O halde grafiklere bakarak şuna ulaşmamız lazım. A ve B şehirleri hangi yarım kürededir ona bakacağız. A şehrine baktığımız zaman e, cismin gölge boyu yirmi bir Haziran'da sıfırlanmış. Yani şunu söylememiz lazım. Gölge boyu sıfır olduğuna göre güneş ışınları yirmi bir Haziran'da dik açıyla geliyordur. O halde A şehri kuzey yarım kürede yer alıyordur. B şehrine bakalım. B şehri de yirmi bir Aralık'ta e, cismin gölge boyu sıfır olduğuna göre B şehri de güney yarım kürede yer alacaktır. O halde ifadelerimizi okuyalım. A'da demiş ki A şehri güney yarımkürede, B şehri kuzey yarımkürede yer alır demiş. Bu yanlış zaten. B'ye bakalım. A şehri yirmi bir Haziran'da en uzun geceyi, B şehri yirmi bir Aralık'ta en kısa gündüzü yaşar demiş. Bu ifade de yanlış. Çünkü A şehri kuzey yarımkürede olduğu için yirmi bir Haziran'da en uzun gündüzü yaşayacaktır. O halde bu ifademiz de yanlıştır. yirmi bir Mart tarihinde güneş ışınları B şehrine A şehrine göre birim yüzey, yüzey alanında daha fazla ısı enerjisi bırakır demiş. Şunu bilmemiz lazım. yirmi bir Mart tarihinde B şehrinde e, sonbahar mevsim yaşanacaktır. O halde A şehrine göre e, bıraktığı ısı enerjisi daha az olacaktır. Bu ifademiz de yanlıştır. E, D'ye bakıyoruz. D zaten e, ilk başta şunu söylemiştik. A şehri kuzey yarımkürede ve yirmi bir Haziran tarihinde e, gölge boyu sıfır olduğuna göre güneş ışınları buraya dik açıyla düşmüştür. Güneş, güneş ışınlarının dik açıyla düştüğü bölge ise kuzey yarımkürede yengeç dönencesidir. B şehrinde ise dik açıyla düştüğü dönence Oğlak dönencesidir. O halde cevabımız D'dir.
Diğer sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki tabloda üç şehrin aynı yıl içinde hesaplanan aylık ortalama sıcaklık değerleri santigrat cinsinden verilmiştir. İlk önce şunu yapacağız. K L M şehirlerin aylara göre sıcaklıklarına bakarak hangi yarımkürede veyahut da ekvatorda mı yer alıyor onu bulacağız. K şehrine bakıyoruz. K şehrinin Aralık, Ocak ve Şubat ay sıcaklıkları e, yüksek. Haziran, Temmuz ve Ağustos sıcaklık değerleri ise düşük olduğunu görüyoruz. O halde şunu diyebiliriz. K şehri güney yarım kürede yer alıyordur. L şehrine bakıyoruz. L şehrine baktığımızda L şehrinin sıcaklık ortalamasının e, hemen hemen birbirine yakın olduğunu görüyoruz. O halde bu değerleri sağlayan e, şehir e, ekvatorda yer alır. O halde L şehri ekvatordadır diyebiliriz. M şehrine bakalım.
M şehrinde Aralık, Ocak ve Şubat değerleri sıfırın altına düşmüş. Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları sıcaklık ortalaması ise e, birazcık daha bunlardan yüksek. O halde şunu söyleyebiliriz. Bu şehrin ise kuzey yarım kürede yer aldığını söyleyebiliriz. O halde ifadelerimizi okuyalım ve doğru sonuca ulaşalım. A seçeneği K ve L şehirleri aynı yarım kürede yer alır demiş. Bu ifade yanlıştır. K şehri yirmi bir Haziran tarihinden sonra gündüzler uzamaya başlar demiş. Şunu bileceğiz. K şehri e, güney yarımkürede yer aldığı için yirmi bir Haziran tarihinde kış mevsimini yaşayacak. yirmi bir Haziran tarihinde en uzun geceyi yaşayacaktır. En uzun geceyi yaşadıktan sonra K şehrinde artık gündüzler uzamaya başlayacaktır. O halde baktığımızda cevabımızın, doğru cevabımızın B olduğunu görüyoruz. O halde cevabımız B'dir. Diğer sorumuzda devam ediyoruz. Yandaki görselde dünyanın güneş etrafındaki iki farklı konumu verilmiştir. Buna göre dünya bir numaralı konumdan iki numaralı konuma geçtiğinde durumlarından hangileri artar demiş. İlk önce bu konumlarımızın tarihlerini belirleyelim. bir numaralı konum yirmi üç Eylül'dür. İkinci tarihimiz ise yirmi bir Aralık'tır. Şimdi bu tarihlerde neler yaşanıyor ona bakalım. Kuzey Yarımküre'de gece süresi. Şimdi şöyle bilmemiz lazım. yirmi üç Eylül'de e, Kuzey Yarımküre ve Güney Yarımküre'de, yani dünyanın her yerinde gece gündüz süresi eşittir. E, şunu bileceğiz. E, Kuzey Yarımküre sonbahardan kış mevsimine doğru geçer. O halde ne olacaktır? Kuzey Yarımküre'deki gece süresi artacaktır. İkinci öncülümüz Güney Yarımküre'de cisimlerin gölge boyları. Güney Yarımküre'de ilkbahar mevsimi yaşanır. Ee, ilk konumda. İkinci konuma geçtiğinde ise yaz mevsimi yaşanır. Ee, yaz mevsimi yaşandığı tarihlerde veyahut da durumlarda güneş ışınlarının geliş açısı artar. Yani dike yakın gelir. Dike yakın geldiği için de cisimlerin gölge boyları küçülür. O yüzden bunu almayacağız. Üçüncü öncülümüze bakalım. Güneş ışınlarının güney yarımkürede birim yüzeye bıraktığı ısı enerjisi miktarı ne olur demiş. Şimdi şunu düşüneceğiz. Ee, dediğimiz gibi güney yarımküre yaz mevsimini yaşadığı için buraya birim yüzeye düşen e, ışık miktarı fazladır. O halde diyeceğiz ki bu miktarın da arttığını söyleyeceğiz. O halde artan durumlar bir ve üçtür. Yani cevabımız B'dir.
Evet gençler, örnek soru çözümlerimizden sonra şimdi bu sorulardan çıkartacağımız çeşitli sonuçları sizlerle paylaşacağız. İlk sonucumuzdan başlıyoruz. İki tane özdeş el feneri özdeş termometreler üzerine tutulmuş. Bunlardan ilki dik olarak tutulmuş, ikincisi eğik açıyla tutulmuş. Burada e, şunu biliyoruz. E, Birinci termometrenin gösterdiği değer ikinci termometrenin gösterdiği değerden daha büyük oluyor. O halde burada şunu söylememiz lazım. Dik açıyla düşen e, güneş ışınları birim yüzeyde daha fazla ısı enerjisi oluşturur. Bunu biz eğer e, mevsimler konusuna aktaracak olursak şunu söylüyoruz zaten. Güneş ışının dik ve dik yaka, dike yakın düştüğü bölgelerde sıcaklık daha fazla oluyor. Zaten buralarda yaz mevsimi yaşanıyor. Diğer yarım kürede ise kış mevsimi yaşanıyor. İlk sonucumuz bu şekildedir çocuklar. Devam ediyorum. İkinci sonucumuz ise gölge boylarıyla ilgili. Baktığımız zaman şunu görüyoruz. Eğer bir cismin üzerine güneş ışınları dik açıyla düştüyse bu bölgedeki veyahut da bu cisimdeki gölge boyu sıfır oluyor. Yani e, burada gölge oluşmuyor. Ne zaman ki eğik açıyla düşmeye başlarsa, mesela bakın burada yetmiş, kırk beş, yirmi beş şeklinde düşmüş. Geliş açısı azaldığı zaman da cismin gölge boyu giderek artmıştır. O zaman biz buradan şu sonucu çıkartırız. Güneş ışınlarının yıl boyunca yeryüzüne gelme açısı değişir. Bu durumdan yıl içerisinde cisimlerin gölge boyu ne yapar? Değişir. Işın düşme açısı azaldıkça gölge boyu uzar. Düşme açısı arttıkça gölge boyu kısalır. Yani birbirinin tam tersidir. Ee, diğerine bakalım. Güneş ışının yüzeyle yaptığı açı doksan derece olursa gölge boyu oluşmaz gençler. Bu genellikle e, kuzey ve güney yarımkürede, özellikle kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran tarihinde Yengeç dönencesinde, güney yarımkürede yirmi bir Aralık tarihinde Oğlak dönencesinde yaşanan olaylar gibi diyebiliriz. Üçüncü sonucumuza bakalım. Dünyanın güneş etrafındaki konumları ve bu konumlara göre e, tarihler oluşuyor. Bu tarihlerden e, ilk önce yirmi bir Aralık tarihinden başlayalım. yirmi bir Aralık tarihinde ne oluyor? Güneş ışınları güney yarımkürede Oğlak dönencesine öğle vakti dik açıyla düşüyor. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede yaz mevsimi, kuzey yarımkürede ise kış mevsimi yaşanmaya başlıyor. E, yirmi bir Mart tarihine geçiyoruz. yirmi bir Mart tarihinde güneş ışınları öğle vakti ekvator çizgisi üzerindeki noktalara dik açıyla düşer. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi, güney yarımkürede sonbahar mevsimi başlar. Bu tarihte her iki yarımkürede de gece ve gündüz süreleri eşittir gençler. Aynı zamanda şunu bilmemiz gerekiyor. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihinde e, güneş ışınları e, dik düştüğü için dik düştüğü için bu ekvator kısmına gece ve gündüz süresi her zaman ne yapmış oluyor? Eşitlenmiş oluyor. Evet, bunu da söyledikten sonra yirmi bir Haziran tarihine geçiyoruz. yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınları kuzey yarımkürede yengeç dönencesine öğle vakti dik açıyla düşüyor. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede ise kış mevsimi yaşanmaya başlıyor. Dikkat ettiyseniz yirmi bir Aralık'ta yirmi bir Haziran tarihlerinde yaşanan olaylar birbiriyle tam zıttı şeklinde gerçekleşiyor. yirmi üç Eylül tarihine geçiyoruz. Güneş ışınları öğle vakti ekvator çizgisi üzerindeki noktalara dik açıyla düşer. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede ilkbahar mevsimi, kuzey yarımkürede ise sonbahar mevsimi başlıyor. Bu tarihte her iki yarımkürede de gece gündüz süreleri eşitleniyor. Evet sevgili gençler, şimdi e, baktığımızda örnek üç sorudan çıkartacağımız üç sonuç burada detaylı olarak göstermiş olduk. Dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar. Soruları çözerken sonuçlarını da mutlaka çıkarmamız gerekiyor. Bu sonuçları e, isterseniz küçük kağıtlara yazın. Notlar şeklinde e, panonuz varsa panonuz alsın. Bunlar sizin e, soru çözümlerinde daha ileriye gitmenizi sağlayacaktır. İyi günler diliyorum.